Nuri Hilder kanka bağırır, altta bağırır basar geri döneriz moruk.
Ay, kanka. Vay Jax. Jax iyi bu arada ha Kyle karşı.
Ya G P hiçbir şey yapamıyor karaktere.
Vay genç yetenek vay.
<laughs>
İlk kokusu sezdim Nuri'den kanka.
Vay vay.
Değil mi? Değil mi? Ben de kendimden sezdim.
Aynen. <laughs>
Nuri'yi ekleyeyim kanka ben.
Şey abi Q'sunu
Hale geldi.
Oğlum adam karşı A D C yüzde seksen dört win rate.
buffladılar.
Minyon biçici falan fıstık adam.
Ya
Ama gerisi çöp adamların.
Adamın karşısında da
Baran Thresh almış. Bu oyunu kazanma şansımız var mı hocam?
olsam olur.
Onu bir söyleyin de.
oğlum benim benim Thresh değil Nuri'nin Caitlyn kanka.
Twitch A P sanırsam.
Nuri'nin Caitlyn'in o işi bozuyor kanka.
A D çıkan çok görüyorum ben.
<laughs>
Bu büyük ihtimal A D olacak.
A D olmak zorunda yani. O takımda da A P giderse satar.
Şurunne A P A D giden hiç görmedim ben.
Ben gördüm.
Bak.
Ve A D gidilir o ürünle. Onda problem yok da.
Yo A D gidiliyor zaten. Bak Kraken katili falan alıyor da ben şöyle bir oyuna rast geldim.
Biliyor musun?
Karşıda eee dört A D var, tamam mı? Bir de Twitch var. Twitch A P kasmıyor bu ürünlerle. A D kasıyor. O derece yani A D.
İlginç.
Diana senin jungle'a girer mi?
Girebilir ama sanmıyorum ya.
Aha bak burada adam.
Ananı satayım.
Bu ward hayat kurtardı gençler.
Ne yapıyorsunuz ya hocam?
Karşı red'e girersin ha direkt.
Az daha çalıyordum.
Aynen gireceğim.
Abi E aç istiyorsan direkt şuradan atla.
Aa, ben bu Kayle'ın ağzına sıçmaz mıyım şimdi?
Yok ya.
Şu açtım ya Nuri az önce görmedin mi?
Ya sana demiyor enayi Baran ya. Her şeyi de üstüne alınıyor.
He.
<laughs>
Flash attı Kayle'dan o flash.
Bilmiyorum oğlum.
<laughs> Ne acayip kaybetti şu an ha.
Nuri dayan oğlum. Nuri geçmiş olsun babacım.
Abi, görmedim ya ben. Of dur. Ben o Twitch'i
Kayle'dan T P de yok. Bir farm hayvan gibi kaybetti şu an oyunu. <clears throat>
Ben de kaybettim Mama abi. Anla ki.
Oğlum T P atmamış.
Allah yakın bana uzak kanka.
Buraya gelirsen direkt kill ha bu adam.
Geleceğim Mama abi.
<clears throat>
Şu pembeyi
Alt olmaz değil mi ya?
Hı?
Freeze'le sen orayı Mama abi.
nereye atayım? Bizim
Çok iyisin.
Flash flash.
jungle'da bir yere atayım diyorum.
Tamam pushlama Mama abi.
Nereye atayım pembeyi?
Ward attı ama flash'ı yok, her türlü öldü yani.
Tamam tamam. Keseriz. Çok rahat keseriz. Biraz gelsin.
Gir de bana.
Nuri vur.
Yo yo öyle yapma öyle
Ha
Nuri oğlum.
yapma.
tamam.
Helal Nuri.
Çok belli ediyor. Sen normal takıl Mama abi.
onun kesit yok.
Ama ward'da olabilir, o yüzden diyorum sana ben gireyim.
Şey geldi.
Tamam.
Nuri L C S oynadım ya oraya.
Geliyorum şu an.
Kim ben mi?
Alabilirsin kill'i.
Yok Nuri ben.
Tamam.
Eyvallah.
Sen zayıf kaldın ya.
Mama abinin flash'ının
<laughs> Benim char weak ya. Bende bir şey yok.
Aynen sen de Caitlyn vurmuyor değil mi?
harmanlanıyla ikili aldık.
Vallahi başkasının Caitlyn olsa Q atınca yarı E P gidiyor.
Ya.
Aynen.
Diana'yı bilmiyoruz. Ya mid ya top.
Öldün mü lan?
Kardeşim var. Geleceğim abi bu arada. Helal.
Flash'ı yok bu adamın.
Tamam. Büyük ihtimal Diana sana gelecek. Ben de arkana geleyim ki kesmeye deneyelim onu.
Bana gelirse keseceğini zannetmiyorum ya. Ama
Ben arkana geleyim de abi.
tamam canım.
Ya babacım.
Aa,
Feridun Reis duydun mu?
ne oldu?
Şunu aldım, her geldiğinde kessek gerek abi.
Ward, wardlu ora wardlu.
Tamam abi gel bunu kesek.
Flash'ı yok ama. Adamsın ya.
Gel gel.
Mid kayıp.
Ultisi var ama. Helal ki.
İkidir basamıyor var ya, kuduruyor şu an.
Şöyle sana bir pushing yardımı.
Bak Diana burada. Bir de gelecektim ama gelmeyeceğim. Ama baitlersen oynayabilirsin.
Nerede o?
Şurada.
Okey, baitleyelim bakalım.
Geliyorum bir de. Dayanırsanız.
Güzel ya.
<laughs> Gördün mü flash'ı?
<laughs> Harbi lan.
Mal oldu. Tam
Orada şey yaşıyordu az daha.
he, enayi Baran mı?
Yok yok şu. Ba- arındır bastı tutuştur ölecek diye bıraktığımda.
Adamın ultisi var ama ya.
Olsun mu abi? Aa Drake varmış. Drake al o zaman. Tamam abi.
Orayı çok güzel oynadık yalnız.
Sal sal.
Bak gene geldi.
Sal sal.
Aynen aynen.
Ay.
Flash atıyor ya bir de.
Geliyorum Nuri ama öldün sanki.
Değer oğlum her türlü ya.
Aha. Kestin kestin. Bam tık tık.
Abi diyorsun.
Böyle ilk dolar geliyor takıma. Deli oluyorum Nuri. Aa kestin kestin.
O zaman buna bir diving ya. Gel baba.
Adam seni kesecek bak. Oy.
Ne yapıyorsun enayi seni?
Güneş.
Bu Kyle,
Ne enayi var ya
Şey Twitch geliyor abi.
Kyle böyle kaldı ya,
etrafta.
Twitch geliyor. Hayır hayır.
yok oldu.
Sıkıntı yok hocam.
Qiyana da kayıp.
Sıkıntı yok hocam.
Qiyana burada. Twitch'e dikkat et.
Baran şimdi senden çaça yapıyoruz Twitch'e gel. Gel baba.
Dur dur.
Kaçma. Ananı satayım.
Aga ne yapıyorsun?
Aa! Aa! Flash yok ya. <laughs> X'de yazalım da tilt olsun.
Ne oluyor oğlum orada?
Flash attı adam.
Bu arada Diana arkanda olabilir Ahri. Bu arada beni farmlıyor ha. Eğer bir tip Caitlyn falan Ahri falan darlayabilirsiniz adamı eğer istiyorsanız.
Ben
Hmm.
Ondan evet, bir saniye.
yürürüm oraya. Qiyana da.
Gel baba. Yok içmedim. Baran sen gelme kanka gelme.
Bu ne lan? <clears throat>
Burada dur duracağız sen. Burada dur sadece.
Geldi ki oradan.
Hülan gelmiyor değil mi buraya? Aha Baran bekle. Bekle dedim kanka ya.
Ağlama.
Oy. Ha.
<laughs>
Kanka her şey planlı mı Baran?
Aa, mal gibi oynadım ya. Püh, kafama tüküreyim.
Baran her şey planlı mı kardeşim?
Tabii oğlum.
Dur sesini açayım da duyayım seni bir saniye gel.
Kendime çok güvendim ya.
La.
Buyur hocam.
Dayanan da
<laughs>
Buyur hocam.
ulti yok.
Hareket nasıldı? Hareket nasıldı?
Kanka insan mısın? Ya, Nuri zayıfmış kanka onu öğrendim ya.
Aynen öyle oğlum.
<laughs> Benim Kate zayıf.
Tamam bundan sonra yine direkt gider bizden ama yani sıkıntı yok o konuda. Aa burada burada gel gel.
Öyle mi diyorsun?
Geldim ben oraya yakınım.
Geliyorum.
Ultisi yok onun. Şuna vur lan.
Vursun ya o. Vursun vursun. Vur baba, kaçmayı dene.
<laughs>
Kanka.
Harbiden kaçtı adam.
Yok yok kaçamaz.
Kanka, harbiden kaçtı. Harbiden kaçtı kanka adam. Adam kaçtı kanka.
Ben alayım be, Blue'su var. Aga be.
Dur kanka.
Şöyle bir çaça zing.
Aga Blue'su var lütfen.
Baskı sallıyor.
<laughs>
E, Mama abi banlayın. E, dokuz x.
Gel şuna kule altı yapalım ya.
Am Baran Baran koş oğlum.
Ultisi yok.
Ya- yapalım Mama abi, ayıp ediyorsun. Sen iste yeter ya. Gel baba.
O da ben gidiyorum o zaman.
Peki.
Mama bona direkt dive'lardan ya. Direkt dive'lardan.
Aynen aynen. De durmayacak burada.
Şöyle göstermiyorum. Adam geriye kaçması lazım ama. Direkt kuleye vur, kuleye vur.
O bize geliyorlar, bize geliyorlar Nur, bize geliyorlar.
Qiyana ne yaptı orada? Direkt ulti atmadı.
Lan atlayamıyordum.
Hiçbir fikrim yok.
Başlattı ya Mama abi. O yüzden ya.
Tamam bu kuleyi de emcikleyelim ya. Ama şey var, ejder var ya.
Tamam neyse sen kanka zaten e, etkisiz eleman olduğun için sıkıntı yok o konuda.
Aa Jax kesti ya. Kesememiş. Kaç tarayıcıyım ama abi? Uy, balyozu geçir kafaya zınk.
Eski günler ha kanka.
Tabii oğlum.
Flash'ı yok Nami'nin, Ignite'ı da yok. Niye attı Ignite'ı onu anlamadım.
Call of Duty'den geldim.
Ben bu adamı keserim değil mi ya? Sadece şu item var yani. Keserse beni ayıp.
Ha bu ne yapıyor ya?
Aa Red duruyor, almak isterseniz.
Bu ne yapıyor ya? Gel baba kaçma. O ne lan? O ne lan? O Twitch ne?
Abi bu ne? Ya benim Twitch bu kadar vurmuyor yemin ederim ya.
Oy! Oy! Baran!
Ne oluyor?
Kanka!
<laughs> Ne oluyor lan orada?
Baran kanka biraz büyük kaldın ya böyle ya. Biraz.
Tabii kanka o kadar ses kullandığım için.
Ben...
Captain'ımız.
Ay.
Oy!
Oğlum kendine baksana.
Tak.
Lan! Lan!
What the fuck?
Vay ay ay ay. Genç yetenek Nuri. Oğlum ben boşa demedim adam az önce. Adam nişan alıp atıyor diye.
Gel lan buraya sen de. Diana burada, gel gel Baran gel kanka gel gel bunu kıstıralım.
Geldim.
Gel baba Diana kaçma. Diana nerede lan? What the fuck?
Aa, burada burada.
Kyle burada, Kyle burada.
What's going on kanka?
Diana vuruyor bu arada. İtemi falan yok ama vuruyor yani. Tamam.
Hero'su bozuk ya ondan. Flash'ı yok ha bu Nami'nin.
Farm, farm fazla yapmış. yüz elli altı C S var. Killine bakma.
İtemi yok aga.
Dalalım mı?
İtemine bakıyorum.
Aha dal dal dal. Onu da çektim. Mama abi oynasana şuna.
Oha.
Ya ben makino muyum?
Oğlum o ne? Bu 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 tehlikeli ama abi dikkat et. Gel lan buraya. Şöyle bir kaçan zi. Allah kahretsin kanka.
Allah. Bana yardım, bana yardım.
Sana
Çocuklar.
Aynen kanka. Hı hı. Şu an yardım ediyoruz ya.
Çocuklar.
Şu an e, oradayım ya. Baksana bir.
Bakayım kanka.
şuraya gelmiyor olabilir ha.
Aynen Twitch kesin bir yerde bizi şey yapmaya çalışacak. Aa ama abi şuraya iki yana gelecek ölecek. Aa bunu kesebiliriz bu arada. Ya da aa
<laughs>
<laughs> Nice nice.
Zonya'yı da basak da kanka. Ne olur ne olmaz. Mavi geldim bu arada.
Ay ay.
Ignite, Ignite bitirdi beni. <laughs> Ignite geri döndü. Adama shutdown veremem.
Allah kahretsin ya. Flash atladım.
Yok beni de keserdi orada.
No flash.
Direkt o yüzden atlayamadım ya.
Hı hı. Tecrübe oyuncu Mama abi. Eyvallah.
Şu da bitti benim.
Mama abinin Jax, Jax değil miydi kanka? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Kanka.
Hı.
Mama abinin
Jax olmuş lan o zamanki Jax yani Jax.
O arkadan geldi.
Harbi mi?
Oğlum ne yapıyorsun?
Görmedim ki. Ben kitledim şey portre gibi.
Fena sıkıştırıyorlar ya.
Vallahi.
Baba ne yapıyorsunuz orada?
Sen ne yapıyorsun orada Baran?
Tost.
<laughs> Abi
Oğlum siz
Bizi tost yaptılar
dikkat et.
niye oraya gittiniz?
orada. Bizi tost yaptılar.
Burası.
Ee,
Mavi geliyorum ona. Flash açıyorum.
Mama, Mama abi taşır ya.
gelsin gelsinler lan.
Oğlum.
Vay vay.
Oy hepsi gelsin. Hepsi gelsin. Nami'nin attığı Q'ya bak. Aha.
Kanka Nami senden kat kat iyi de bilgine.
Biri topa gidebilir mi ya? Na- Nami'de flash yok gene.
Ben gidiyorum.
Tamam ben direkt alıyorum abi, sen takıl.
O Nami aptalı bak sürekli flash kullanıyor. Sinirimi bozuyor.
Ben işte ben de ona sinir oldum diye flash attım <laughs> direkt kafasına.
Bozuk ya biraz.
Çok bozuk. Ama taşıyacak bir şey yok çünkü çok kırılgan mal.
Aa!
Twitch karakterine bak. İki tane vurdu öldü Twitch mesela. Çok kırılgan olduğu için oynanmıyor.
Mama buraya bakabilecek misin? Mama.
Aa! Lan!
Geliyorum Baran Baran. Dilen kanka dilen.
Oğlum abi ne yapıyorsun adama
Bu nasıl uçtu lan?
Dilenci gaming.
gidiyorsun? Adamlar iki kişi bana dalıyor orada.
Gelin lan buraya, kaçmayın.
Oğlum bu oyun böyle oynanmaz ha.
Kyle nereye kaçacaksın kanka sen şimdi?
Diana gelecek bu sayıda.
T F'de ulti bile atmadı mı Diana? Adam yok etti beni.
T F olmadı ki kanka.
Savaşıyordunuz orada ya, Diana da vardı.
Yo direkt önceden öne kestim.
Ben buna direkt giriyorum ya.
Direkt girme abi. Zonya'm var ama basıyorum yarım saattir ya.
Demek ki basmamış.
Bak Zonya'ya ve aynı anda ultiye spamladım ha. Klavyeye kıracağım.
N T N T.
Az kaldı.
Tamam Feridun. Sakin ol.
Ah. Neyse ki yani last other game'de atarız kanka. Last game.
Ben Banshee alacağım, böyle olmuyor çünkü. Bu Diana beni tilt etmeye başladı.
Baran Allah da, Baran Allah da oyunu bitirek ya. Bak şu an kaybedeceğimizi hissettim. Gelecek. Sonra oyunu kaybedeceğiz. Baran Baran gir buna Baran.
Oğlum öldüm.
Bunun neden sürekli ultisi var ya?
Anlamadım.
Daha demin attığına yemin edebilirim.
Hayır ben bu kadar zırhım var. Nasıl lan tek yiyorum onu anlamadım.
Kaylı kesek Mama abi gel gel gel. Mama abi. Kayl kayl.
Tamam görüyorum görüyorum canım.
Sen şu Twitch kes. Mama abi sadece şu Twitch kes.
Uzağım oraya.
Tamam tamam Mama abi sakin ol.
Güzel.
Tamam direkt ala.
Ejder kırk saniye.
Aynen ben base atam da lifesteal şimdi yok.
Üç kere peş peşe öldüm Diana'ya ya. Son Twitch'e öldüm sanırsam ama olsun. Diana'ya suçluyorum.
Tamam şimdi beş kişi Drake'e gelin de.
Mor totem.
Sakatlık çıkmadan şu oyunu kazanı.
Diana'nın benden çok farmı var. Beni tilt ediyor. Bu Diana beni aşırı tilt ediyor.
Abi dikkat et de sen bu sefer trolleme.
Yo ben bu adamlara arkadan gireceğim ya.
Sen tapa gitme abi. Ta tipin var zaten.
Mami abi mahallenin keko abileri gibi oynuyor yemin ederim.
Yok mu? Tamam tamam gelin hızlıca Allah.
Değil mi?
Mama abi kendini intihar e, şey ekibine.
Yardım ederseniz. Lan keserim lan, yardım lan. Lan keserdim lan.
Mama abi Allah'ın et.
<laughs> Bir de <laughs> neyse neyse.
Biz orada değildik ki. Orada olsa
Abi ben vardım da bana direkt atlarlar.
tamam barona barona.
Tamam sıkıntı yok.
Ya. yüz gold ya.
Oğlum Mami abi on sekiz full build olmuş. Hala fight kazanamıyorsak Mami abinin hatası kanka bu oyun.
Tamam Diana öldü.
Tamam devam. Devam, o Twitch'e direkt görür görmez çökeceğim.
Ah ölmeyeyim. Aa öldü.
Yakaladım. Ölüyor. Öldürün onu. Twitch'i yakaladım.
Geldim baba. Gelen.
Aa Qiyana Qiyana.
Tamam
Son anda çarma.
Helal.
Twitch yok, Twitch yok.
Twitch.
Aa baba flash attı.
Twitch'in on
<laughs>
Bak blok hep hep bak Twitch gelirse keserim.
canı vardı, base attı.
Haberin olsun.
Vur. Direkt, direkt vurun zaten, on canı var, base atıyordu.
Ha can verdi, can lavuk.
Geldi geldi geldi.
Sıkıntı yok bu arada ya benim için.
Sen dikkat et. Orada kal Nuri. <laughs>
Benim için var abi, senin için yok, benim için var.
Ben girerim ya.
Geldim.
Gir gir Mama abi seni kes, sen kesersin direkt. Demeye bak.
Bunun da flash'ı yok.
Mama abi niye kuleden Argo'yu almıyorsun ki? Zaten ölümsüzsün.
Doğru diyorsun ha.
Biter değil mi?
<laughs> Bir saniye Kayle var. on üç saniyede Qiyana.
Kyle'da ulti yok ama. Bitmez. Yo bitebilir. Gelirse dalacağım ya.
Tamam biter lan. Biter biter. Sen ke dalma Mama abi direkt. Diğerleri kuleye vursun.
<laughs>
Tamam.
Bitir bitir Mama abi. Bitir bitir. Acıma.
Bitmeyecek ki.
Evet.
Cana bak ya.
Evet bitti Mama abi.
Sıçayım.
Neyse. X P K geliyor mu peki?
<laughs> Zor. T P'm var ama şuraya atacağım ya.
Gidiyor kanka.
Hiçbir şekilde. Hadi siktir. <laughs> Der demez de adam T P şey vurdu bunda.
Sıkıntı yok ya. Ben bir X P K ya. You know.
Aga görmeden nasıl o tepki ne?
Bana doğru. Bak midway bitsin.
İşte.
Ejder'e direkt girme. Midway bitsin.
Tamam.
Adam Challenger T R birincisi falan mı?
Mavi dikkat et de.
Tamam tamam midway bitsin.
Dikkat et Baran.
Ben şöyle yalandan gidiyorum yapacağım. Aa adamlar adamlar savaşsın lan, savaşsın sizde.
Aa kes.
Ya ananın
Savaşıyor Mama abi
Lan savaşsın
diyeyim
savaşıyor.
adamlar savaş.
Yana gibi.
Savaşıyor savaşıyor. Ben şey bozacağım Mama abi.
<laughs> Oyun bitti ki bu arada.
Bitir mama bitir. Vur vur vur.
Tahsildara öldüm ya.
Helal.
Neyse bitti.
Ez, ez yazalım mı otursunlar.
Nasıl win istiyor köpek diyor. <laughs>
Twitch'le Diana fena taşımaya başladı ha. O mid game'de ne yaptıysak birden kastı adamlar.
Çok öldünüz adamlara.
N T N T.
Keşke gör. dokuz L P mi? Kanka bu ne ya?
Harbi bu ne oğlum?
dokuz L P ne? Ezikler.
Oğlum sekiz ne kanka? Bunun için LoL'e çağırdınız beni. Bu mu?
Bir ara ona ikiydim. Güzel filmmiş.
Güzel güzel, elinize sağlık.
Sandık gelmiş.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her akşam Twitch yayını olacak. Şu sağa sola artık nereye bilmiyorum. Bir yere linkini atarım. Hatta şuradaki ulan yani buradakini atamayız. Yeni linkim var. Şimdi ben şuraya yazarım onu. İşte her akşam gelirsiniz. YouTube videosunu da beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize güzel bakın dostlar.